Bazı insanlar kudreti mütalaa ederken çatallar. Göya kendisini akıllı görür bir şey. Hiçbirisi senin değil kardeşim. Hepsi ariyet bunların. Aklına mı mağrur oluyorsun? Hiç gelmedi mi başına? Konuşurken unuttum, şimdi gelirse söylerim. Nereye gitti, nereden gelecek? Kainat, hilket, ibretle dolu. Sen bizatihi kendinin olmadığını kudret daima gösterir ama gaflet ona perde olur, göremez. O söylenilen söyle, sözler çok söylenmiş, bohçalanmış, modası geçmiş, kapanmış, tekrar çıkmış, tekrar söylenmiş. İnkar hiçbir vakit ekseriyetin mezhebi olamamıştır. Maneviyatsızlık hiçbir zaman ekseriyetin mezhebi olamamış. Talaş alev gibi çıkar, söner, yine çıkar. Fakat bu alevi halinde çıktığı vakitte de milyonlar yanar.